Bir dilek hakkım olsa. Nasıl yani? Bir dilek hakkım olsa. Bir dilek hakkım olsa asker olmak istiyorsan, yani sağlıksal bir problem yoksa zaten olabilir. Bu asker olmak diyelim mesela. Bir dilek hakkın olsa. Oyuncu olabilmek, istediğin bir kişiyi kendine aşık edebilmek. Ne diyorsunuz? İstediğin kişiyi kendine aşık. Baba chat'tekilere bak, chat'teki. <laughs> Yani şimdi mesela uyduruyorum, farazi konuşuyorum. Bir devlet başkanı kadın. Ben dedim ki devlet başkanını kendime aşık edebiliyorum. Devlet başkanını kendime aşık ettim. Mevzu bitti. Devlet sırlarını oku. Özel yetkileri al. Kendine bir şeyler yap bak. Mesela böyle şeyler için kullanılabilir. Böyle şeyler için kullanılabilir. Azıcık vizyonlu olun. Oyuncu olabilmek gerek yok öyle bir şeye. Devlet sensin artık ha, değil mi? Öyle bir şey yapacaksın. Burada öyle ilerleyeceksin. Emma Watson. Alem vizyonsuz vizyonsuz şeyler düşünmeyin. Devlet yönetmek diyor. Sen diyorsun ki Emma Watson. Öyle şey mi olur ya? Düşünsene Almanya'nın başbakanı sana aşık. Her şeyi yapıyor. Geleceğe ışınlanmaz, 80'li yıllarda genç olabilmek. Valla ben 80'li yıllarda genç olmak ister miydim? Yok ya, 80'li yıllar istemezdim. Ben geleceği isterdim ya. Ben gelecek isterdim ya. Amına koyayım, yalandan biri gelir bana mermi atar, bir şey olur. Siktir et, 80'ler tehlikeli. <laughs> Geleceğe gidelim. Geleceğe gidelim baba. Gerçi geleceğe iki ucu boklu değnek. Belki gelecekte de kör kurşuna gidebiliriz arkadaşlar yani. <laughs> Hani biraz ona doğru gidiyor gibi. <laughs> Gelecekte de sanki şöyle bir tak diye gidebiliriz. Gelecek diyelim. Piyango sana çıkması, piyangonun bana çıkması abi. Bana ne Ghost'tan amına koyayım. Direkt piyangonun bana çıkması. Ya iki diyen bu arada <laughs> harbiden saçmalamayın ya. Şu iki seçeneği verecekler, sen iki diyeceksin ha. Gerçekçi mi? Gerçekçi mi arkadaşlar? Ya iki falan demeyin bak. Boş boş kendi kendinize espri yapmak için.
Piyango istemem. Niye istemiyorsun? Piyango seçmem. Niye istemiyorum? Muhammed'im açıkla. Niye istemiyorum piyango? Haram. Tamam kardeşim, sen kendini harcama ya. Kendini harcama ya. Kendini harcama. Tamam, haramsa kendinizi harcamayın arkadaşlar. Gidin, bir sürü ihtiyacı olan insanlar var. Burs verin. Aç olan insanlar var. Onlara yemek bağışında bulunun. Ev alın. Onlara ev tutun. Bağış yap. 50 tane seçeneğin var. İlla piyango çıktı diye kendine mi harcayacaksın? Yine haram. Yok abi, o haramı helale çevirmek o.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha?
<laughs> Ghost içinde şunu. Sinem 5 kişi abonelik hediye etmiş, eyvallah. Bu direkt piyango abi. Burada Ghost diyen üfürüyor. Supra'ya sahip olabilmek, başka ülkede doğabilmek. Ben Supra diyeceğim. Ben ülkemi seviyorum arkadaşlar. İki kişi. Ya kendi tercih herkesin. Saygı duyuyorum. Bak kendini seçemiyorsunuz ama ha, rastgele. Bir anda Zimbabwe gelebilir. Bir anda Hindistan gelebilir. Herhangi bir yer seçemiyorsun. Seçme şansın yok. Ben vallahi bu arada ülkemi seviyorum. Ben Türklüğü seviyorum kardeşim. Türk olmaktan gurur duyuyorum. Köküne kadar. Gerçekten bunu böyle şey için söylemiyorum. Yayında olduğum için, havalı gözükmek için demiyorum. Gerçekten bak çok ciddi söylüyorum. Özellikle de tek şunu isterdim ama. Mesela bir elimde tüm ülkelere gidebileceğim bir vizem olsun. Mesela anladın mı? Ama özel, bana özelmiş yani. Hani vatandaşlık gibi. Anladın mı? Mesela ben atıyorum 7 ay Türkiye'deyim. Bir ay istediğim yerde kalabiliyorum. 2 ay istediğim yerde kalabiliyorum. 3 ay istediğim yerde kalabiliyorum. Hani her yere girip çıkabileceğim bir belgem olmasını isterdim. Her yere ama her yere. Hiç sınır yok. Bitmeyecek bir şey. Ama burada şu anda Supra'yı seçerdim ya. Geleceğe ışınlanma. Futbol. Ona bitti lan bu. Ne alaka bu? Zaten vardı. Yine buraya nasıl geldi lan? Geleceğe ışınlanma, futbolcu olabilmek. Ya ben futbolcu olmak gibi bir şey istemiyorum. Futbolcu olmak isteyen çok kişi vardır bu arada. Hayalleri yıkılmış kardeşlerim de çok vardır. Muhtemelen yani şurada sorsak 20 bin kişi var. Aranızdan şöyle 1000 kişinin şey hikayesi çıkar. Abi ben çok iyi oynuyordum da bir tane piç vardı. Babasının çevresi çok iyiydi. Seçmelerde benim önüme geçti. Tüm kariyerimi sikti.
Düşünsene abi Ronaldo'sun şu anda. Kanka futbolcu olunca Ronaldo olmuyorsun. Bak burada futbolcu olacaksın diyor. Anladın mı? Hani ikinci ligde de oynayabilirsin. Üçüncü ligde de oynayabilirsin. Dünyanın en iyi futbolcusu olmuyorsun. Çapraz bağlarım koptu bak ha. O hikaye Aşil tendonunda sıkıntılar var. İkisini de istemiyorum ben. Ya ben buradan geleceğe ışınlanmayı seçerim ama öncekine yine dahil oluyorsa futbolcu seçerdim yani. <clears throat> Piyangonun sana çıkması, Atatürk'le tanışabilmek. Şimdi burada şunu düşünmek lazım. Atatürk'le tanışacağız da nasıl bir tanışma? 10 dakika mı konuşacağım? 5 dakika mı konuşacağım? 1 saat mi konuşacağım? 10 gün mü konuşacağım? Şimdi bir dakikaysa hayatına hiçbir şey geçmeyecek. Abi tanışacaksın iyice kuracaksın ama bak buradaki detaylar önemli arkadaşlar. Atam merhaba merhaba evladım nasılsınız iyi misiniz? İyiyim. Tak gitti. O zaman ne anladım o işten? Şimdi o olmaz. Yok kabul etmem öyle. E tamam. Atam da biri seçerdi. <laughs> Saçmalama. Chat'in kararını ilerleyelim buradan. Bu arada orada çok yalancı vardı. Söylemese içimde kalırdı. Ulan bu fırsatı önünüze verseler orada 170 oy var ya, o 170 oyun yarısı piyangoya giderdi. Ronaldo ile aynı takımda bulunmak, oyuncu sistemine sahip olabilmek. Vallahi arkadaşlar otomatik Ronaldo ile aynı takımda bulunmak tahminimce şu anda Arap takımında oynuyor. O takımdakiler iyi maaş alıyordur. Ronaldo ile aynı takımda bulunuyorsan çatır çatır paranı alırsın. Milyon dolar gelir herhalde. Ya oyuncu sistemine sahip olabilmek mi diyeceksiniz ya? Arkadaşlar amına koyayım 1 milyon dolar maaş al git oyuncu sistemini al kendine, biraz vizyonlu düşün ya. Ruhumuza işlemiş bak. Bak mantıklı düşünün. Şimdi biri seçersen bunu da alabiliyorsun. Alınabilecek bir risk değil bu. Abi bir sus. Bayılacağım. Heyecan yaptı Ronaldo ile aynı takımda oynayacak diye.
Arap takımına gitmem diyen var. Vallahi kardeşim bir yıl Grand RP gibi düşün ya. Bir yıl orada Grand RP kasar dönerler. <laughs> Sistem diyenler.
Abi sana 20 lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
20 ver.
21. <laughs> Gitmem abi. Şu anlık bunu seçti. Beyin okuyabilmek GTA 6'nın çıkması. Tabii ki de beyin okuyabilmek ya. Tabii ki de beyin okuyabilmek oğlum. Ama bu özellik şöyle bir şey olmalı. O bir kişi, o yalnız bir kişi kim acaba ya? <laughs> Bir kişi oy verdi amına koyayım. <laughs>
Açıkçası çok derin bir yalnızlık hissettim. Açıkçası.
Ulan ya, beyin okuyabilmek abi. Ama beyin okuyabilmek dediğim gibi şey olmalı. Seçebilmelisin. Yani istediğin zaman açıp kapama özelliğin olacak. Her dakika olmayacak o. Asker olmak, başkan olabilmek. Tabii de başkan olmak ister abi adam ya. Sabah bir kalkıyorsun Recep Tayyip Erdoğan'sın oğlum. Direkt başkan olabilmeyi seçer abi herkes burada. Asker olabilmek. Başkan olabilmek. Ben direkt başkan olabilmek seçiyorum. Oğlum, tüm ülkeyi yöneteceksin ya. İstediğin bir kişiyi kendine aşık edebilmek, Messi ile tanışabilmek. Benim vizyon burada yine istediğin kişiyi kendine aşık edebilmek. Abi devlet başkanı, kadın. Kendine aşık ettin. Bak iyi vizyoner düşünün. Kendine aşık ettin. Tüm devlet yönetimi senin elinde. Devlet sırlarını oku. Devlet anlaşmalarını oku. Uyduruyorum Türkiye'ye özel anlaşmalar yaptır. Amına koyayım devlet başkanını kendine aşık etsen Messi ile de tanışırsın. Emma Watson diyor hala ya. Emma Watson diyor hala ya. Çağatay Ulusoy diyor. Çağatay Ulusoy diyor ya. Şöyle olabiliriz abi Messi ile. Kardeşim böyle bir samimiyet yok. Şöyle bir samimiyet olacak. Messi konuşacaksın 2 dakika, 2 dakika sonra Messi küfür ediyor. Viva la Bobo, viva la Bobo diyecek sana.
Bueno, Leo, quedaste un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo?
Gemara Bobo, Gemara Bobo.
Andá, andá para allá, bobo.
Öyle bir size en yakın arkadaşı olacaksın diyen yok. Messi ile tanışacaksın. Nusret Messi gibi düşün yani. Öyle bir şey olacak bak şu. Nusret Messi.
Şöyle bir şey yaşayacaksınız 2 dakika sonra. <laughs> Anladın mı? En mantıklısı bir kardeşim burada. En mantıklısı. Yeni bir takım satın almak, 1 milyon TL'ye kazanmak. Abi parasal olarak baktığı zaman burada daha çok para kazanırsın. Bu ne be?
يتقدم ليونيل ويحاول المرور ويأتي بكرة الآن إلى أنيستا، يسقط أرضا لكن نيوتن لا زال. الله الله
Allah Allah Allah. Oha. Allah Allah Allah. Bence her türlü mantıklı olan yeni bir takım satın almak. Çünkü oradan o 1 milyon TL'yi her türlü çıkarmaz mısın baba? Bilal Hancı gibi. Bilal Hancı'nın futbol takımın olacak ya, anladın mı? Bilal Hancı'nın futbol takımı var değil mi? Yanlış değilim. Bilal Hanzi. Anlıkları alalım. <laughs> Heh. Mıncırmalık. Anladın mı? Direkt. Yeni bir takım babacım. Ronaldo ile aynı takımda bulunmak. Geleceğe ışınlanma. Geleceğe ışınlanma abi. Direkt geleceğe ışınlanırım. Futbol fanatikleri ortaya çıkıyor bak. Abonelerimizin arasında şu anda 22, 25, 26 tane futbol fanatiği var. Ya gelecekte ne yapacaksın amına koyayım? Ya kanka geleceğe gittim. Geleceğe gittim. Ya amına koyayım 10 ay sonrasında bile gitsen. Borsadan bakacaksın. Borsaya gittin baktın. Dedin ki amına koyayım şu hisseler ne kadar artmış. Şu anda 10 lira olan hisse 50 lira mı olmuş? Tüm paranı git o amına kodumun 10 lirasına koy. Ondan sonra paran olsun 50 lira. Geleceğe gittin. Tüm futbol bültenlerine bak. Bak tüm futbol bültenlerine baktın. Tık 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 tık. Tüm futbol bültenlerine baktın. Tüm maçları not ettin. Tamam mı? Hepsinin fotoğraflarını çektin, kaydettin, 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 kaydettin. Tamam mı? Ondan sonra önümüzdeki bir yılın tüm futbol maçlarının iddialarını aldın. Ondan sonra bir tane YouTube hesabı açtın. Evet arkadaşlar, özel VIP üyeliğimiz var. Özel VIP üyeliğimiz sayesinde tüm maçlarımızı sizlere şey yapacağız arkadaşlar. Sadece 1000 TL'ye VIP üye olabilirsiniz. Tak. 1000 TL'leri topladın. Üstüne bir de kendin iddiayı koydun. Tüm maçları kazandırdın. Bitti. Bitti ya. Milyardersin amına koyayım. Geri dönme yok. Var abi. Var abi. Geleceğe ışınlanıyorsun, bakıyorsun, dönüyorsun. Bir. Yok yok, var abi, var. Var ya.
Abi öyle filmin sonunu bilip senaryoyu izlemek. Milyarder oluyorsun ya. Milyarder oluyorsun. Zaten milyarder olduktan sonra git Ronaldo ile mi tanışıyorsun? Messi ile mi tanışıyorsun? Tanış ya. Temiz götten attın abi. Yo. Abi geleceğe adım atarken sen.
Yo, I'm sorry, ho, that I couldn't be your Romeo.
<laughs>
Cause you were too focused on Julio, and now I'm too focused on getting dough.
Espri olmadı. Kim yaptı o espriyi? Tutturamadı bak bu espriyi. Fazla tutmadı. Kim yaptı espriyi? Fazla tutmadı bak. Bu fazla güldürmedi. E olmadı olmadı. Zorlama oldu. <laughs> Her türlü abi geleceğe ışınlanma direkt ya. Beyin okuyabilmek. Beyin okuyabilmek abi. Direkt beyin okuyabilmek ya. Beyin okurdun bitti abi. Dünyadaki her şeyi yaparsın. Bak şöyle yapacaksın. Elon Musk'ın beynini oku. Elon Musk'ın beynini oku. Elon Musk'ın beynini oku. Elon Musk'ın beynini okudum. Tak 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 tak. Elon Musk'ın yapacağı yatırımları öğrendim. Tak. Önden parayı bir gömdüm bitti. Milyardersin. Nokta. Ya ne yapacaksın okuyup? Oğlum bitti işte. Her türlü o parayı vururum.
Ne yapıyor bu ya? Ne geçiyor aklından?
Bilmiyorum çünkü aklımdan sürekli şarkı söylüyor.
Pislik. Sen düşüncelerini okuma diye yapıyor böyle. Hangi şarkıymış o?
Manda yuva yapmış söğüt dalına aman aman yavrum.
Tamam Zeynep. Vazgeçtim, sus. Ne yapıyor bu ya?
Bu ne amına koyayım? Bu şey diz çök dizisi mi? Zeynep Tilki'nin aklını okursa. Diz çök! Ne oldu lan?
İtaat etmeyeceğim.
Edeceksin! <laughs> Ya bir siktirin gidin ama. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. <laughs> PUBG Mobile.
Etmeyeceğim.
Edeceksin! <laughs> CS koymuş. Valorant Zula Fortnite. Diz çök.
Ya. Mehmet Ali 11 yaşında. Beyin okuyabilmek. Direkt abi hayatını kurtarırsın. İkisi de benim için aynı şey. Ben ikisinde de başkan oluyorum. İkisinde de bir şekilde başkanmış yani. Birinde eşim, eşim değil daha doğrusu yani. Bana aşık ol, onu platonik aşık edeceksin. Anladın mı? Onu sürekli gösterip vermeyeceksin. Gösterip vermeyeceksin. Devlet başkanı diyecek ki ya bu çocuğa aşığım, bitiyorum. Göstereceğim vermeyeceksin. Göstereceğim vermeyeceksin. Diyeceğim ki hayatım bana şu bir sınırsız şeyi bir halledelim. Vizeyi bir halledelim, ondan sonra bakarız. Tak. Aa, Mert'le evlenmemin tek yolu bu diyecek devlet başkanı. Diyeceğim ki yok. Ondan sonra böyle böyle diyeceğim Türkiye'ye bir yatırım yap bakayım. Ankara'ya güzel bir yatırım istiyorum senden. Güzel bir yatırım yap bakalım şöyle görelim. Getirecek ondan sonra Türkiye'ye yatırım. Tamam düşüneceğim diyeceğim. Anladın mı? Bunlar hep Emma Watson diyor hala ya. Ne Emma Watson oğlum? Biraz mantıklı düşünün ya. Ben ama başkan olabilmeyi tercih ederim burada. Ya arkadaşlar biraz mantıklı düşünün Allah rızası için. Başkan olabilseniz her şeyi yapabiliyorsun. Bir sınırın yok ya. Kaç tane güçlü kadın başkan var ama. Var oğlum var. İsim veremem. Ya herkes senin gibi para göz mü? Adam gerçekten Emma ile huzurlu mutlu bir hayat istiyor. Kardeşim Emma Watson'la huzurlu mutlu olabileceğini sen nereden biliyorsun ya? Aşık edecek. Oğlum aşkın içinde belki toksik bir ilişkiniz olacak Emma Watson'la. Belki 2 ay sonra Emma'nın gözüne batmaya başlayacaksın. Düşünsenize şöyle. Bu arada erkek erkeğe de aşık olabilir.
With apologies to Prime Minister Erdogan.
Düşünsenize şöyle bir adam olduğunuzu ha. <laughs> Bak. İkiyi seçenler.
1 minute. 1 minute. Well, you know. 1 minute. 1 minute. Okay. With apologies to Prime Minister Erdogan.
<laughs> Bak gerçekten azıcık vizyonlu olun.
1 minute.
Şaka maka. İkiyi seçtiği zaman dünya ayağının altına seriliyor. Her şeyi yapabiliyorsun ya. Bir sınırın yok kardeşim. İstediğin ülkenin başkanı olabiliyorsun, evet. Ben burayı pleblere sormak istiyorum ya. Plebler hazır mısınız? Açtım.
Abi vizyoner adamın hali başka bak, görüyorsun. Mantıklı olan bu abi. Abi çok saçma düşünüyorsun. Büyük sorumluluk. Ya kardeşim yapamazsan bırakırsın ya. Yapamazsan bırakırsın. Manipüle ettin herkese. He. Mantıklı olan bu ama arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Size zaten bu fırsat sorulsa çoğunuz bunu seçeceksiniz. Delikanlı olun. Abi sabah kalkıyorsun. Türkiye'nin başkanı sensin. Her şeyi düzeltme imkanın var. Niye istemeyeceksin ki bunu? Abi istediğin yazmıyor. Yazıyor kardeşim. Bir de mantıklı ama o başkanın illa kadın olmalık bir şeyi yok ki. Ama orada biraz risk var. Şimdi anladın mı? Aşık edersin, birden seni kaçırttırıp seni zorla eve hapsedebilir. Abart. Bilemezsin. Darbe olabilir. Yok, darbe yok. Yasak. Darbe yasak. Suikast yasak. Yasak. Onlar yasak. Kimse sana dokunamıyor kardeşim. Tak. Onlar yasak. Öyle şeyler yok. Supra'ya sahip olabilmek, Atatürk'le tanışabilmek. Ben hala söylüyorum. 10 dakikaysa sıkıntı, 5 dakikaysa sıkıntı. Zamanı biz belirleyebiliyorsak sıkıntı yok. Burada evet, burada zaten Supra Atatürk burada tartışılmaz. Burayı şey yaparsın ama. Öbüründe ben diğerlerinin gerçekçi cevap verdiğini düşünmüyorum. Bak burada cevap verenlerin hepsi gerçekçi cevap veriyor. Ama diğerinde ben yalan söylediğine inanıyorum bazılarının. Ben bazılarının yalan söylediğine inanıyorum. Tanışıklık şu kadar mı olacak mesela?
Geldi. Müziği alalım. 13. Cumhurbaşkanı Muharrem İnce geldi. Huzur deyince, barış deyince.
Beyin okuyabilmek, başkan olabilmek. Ben başkan olmak istiyorum ama çeteye bırakıyorum burada.
Siktir başkan ya. Ben başkan olmak isterim ama chat beyin okumak istiyorsa beyin okumayı seçeceğiz. Chat beyin okumak istedi. Chat'i seçtim. Geleceği ışından. Ya bu arada bu saçma abi. Böyle bir testte Atatürk'ü niye koyuyorsun ki? Saçma ya. Bence böyle testlere böyle şeylerin koyulmaması lazım ya. Saçma amına koyayım ya. Zaten otomatik belli oluyor ki oğlum. Ya evet abi, böyle testlere böyle şeylerin koyulmaması lazım ya. Kes. Niye kesiyorum amına kodum? Bana niye küfür ettin yavşak? Oğlum milli duyguları etkileyen şeyler veya işte çok böyle keskin noktaların koyulmaması lazım ki seçenekleri rahat rahat seçsin insanlar. Oldu olacak bir de buraya işte şey falan da eklesin. Hazreti Muhammed'le tanışmak desin. İkisi karşı karşıya kalsın. Orada ne yapacak adam mesela atıyorum. Hem Müslüman hem Türkse.